Dağlara taşlara çıkacağız. Gezmelere gideceğiz seninle.
Evet bakalım, yeni köpeğimizi sahiplendiriyoruz.
<laughs>
Emir Bey'e veriyoruz. Nereye götürüyoruz Emir Bey bu köpeği?
Teşekkürler Hayati Bey. Keles'e götürüyoruz, köye götüreceğiz.
Keles'e götürüyoruz. Nasıl bir şey olacak şimdi bu?
Vallahi burada orada kocaman bir e, bekçi köpeği olacak bu.
Hayvanlara gidecek, hayvanlara bakacak.
Evet, hayvanlara bakacak.
Doğası güzel olacak.
Evet, doğasını alacağız biz bunu.
Bahtı güzel olacak.
Bunu doğasını alacağız.
Bahtı güzel olacak.
Evet. Bu yavrumuzu sahipleneceğiz.
İnşallah hayırlısı olsun diyoruz. Kulaklarını kulaklarını kesmeye gerek yok herhalde.
Yok, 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 yok.
Evet, kulaklarını kesmeye gerek yok.
Hmm, hmm. Gel bakalım, gel bakalım.
Can, canlandı can. Ne koyacaksın adını?
Hmm.
Düşündün mü hiç?
Lady, lady, lady.
Lady.
Lady koyacağız senin adına, uyar mı?
Daha sert de yapabilirsin bunun için aslında. Lady de güzel. Lady kötü.
Lady. <laughs> Ay maşallah. Hmm. Bunu şimdi güzelce toparlayacağız.
O ne, bit mi? Bir şey mi var? Pire mi? Pire olabilir. Pire bahçeden de geliyor. Buradan da geliyor.
Hmm.
Bastı gitsin.
Ne yapıyorsun?
Onun bir şeyi var. Sandığı var. Sandığa koyalım.
Hı.
Şu karşıdaki sandığa köşedeki var ya.
Tamam. Tamam. Ona koyarız.
Hem daha, daha rahat olur.
Tamamdır.
Ondan sonra ne istiyorsan, aşısını maşısını ne istiyorsan. Gerçekten çok güzel bir köpek olacak. Kuyruğu muyruğu çok e, güzel sarıyor. Ve sabahtan beri şu köpeği ne kadar hırlıyor görsen, havlıyor görsen şaşırsın.
Evet. Allah Allah.
O onu hırlarken bu onu havlıyor. Onu hırlarken bu onu havlıyor.
Ha.
Bak geç.
<laughs>
Küçücük de bir şey. Artık yeni yeni sahibine iyi bak.
Evet. Değil mi?
Evet, yeni sahibine iyi bak.
Lady, ne oldu? Hı? Ne oldu oğlum? Kızım, ne oldu sana?
Korkuyor korkuyor. Bahçedekilerle vedalaştırdık. Benim küçük yavru bırakmak istemedi. Ağzını alıp götürmek istiyor.
Hı? Ne oldu sana? Ha? Gezmeye gideceğiz. Ne oldu? Ha? Kızım. <laughs> Adı. Hadi gidelim. Hadi gidelim bakalım.
Hadi bakalım, bahtın güzel olsun diyoruz.
Hadi gel. Gel.
O sandığı al siyah istersen, daha rahat olsun için.
Aynen. Gel bakalım. Bu suyunu falan yedi değil mi?
Şimdi su da içti, yemek de yedi.
Hı. Gel bakalım.
Şimdilik bir sıkıntısı yok.
Hı.
Gerisi sende.
Hı. Yat içine. Elleme köpeği.
Hiçbir şey yapmıyor, o da bir şey yapmıyor.
Hı. Korkma korkma.
Korkuyor çünkü bahçeden çıktı, şeyden çıktı.
Aynen.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Hadi sağ olasın Hayati Beyciğim.
Güzel fotoğraflarını, videolarını bekliyoruz kardeşim.
Kesinlikle.
Hadi.
Büyüdüğü zaman atacağız.
İnşallah.
Büyüyecek şimdi. Kocaman oldu.
Büyüme aşaması her gittiğinde çek bana at yani.
Tamam.
Hadi bakalım.